Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere içi, dışı ve dibi tutmuş tencere kolay bir yöntemle nasıl temizlenir bunu göstereceğim. Şöyle tencerenin önceki halini göstereyim arkadaşlar. Şöyle dibine tutmuş ve oldukça yanmış. Aynı şekilde şöyle arkası da gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Şöyle içerisine su dolduruyorum. Yanık kısımlara kadar. Yeterlidir. Ocağın altını açıyoruz. Ocağın altını açtım. Tencereyi şimdi üzerine koyuyoruz. Arkadaşlar su ısınana kadar biz de içini dışını parlatacağımız malzememizi hazırlayacağız. Şöyle kömür parçaları arkadaşlar. Bildiğimiz kömür, mangal kömürü. Şöyle bunları toz haline getireceğim. İyice toz haline getiriyoruz. Kömürü toz haline getirdim. Bu kadar yeterlidir. İçerisine bir miktar sabun rendeliyoruz. Bir yemek kaşığı kadar. Evet, yeterlidir. Ve bir yemek kaşığı yağ arkadaşlar. Şimdi bunu güzelce karıştırıyoruz. Karışımımız hazır. Şöyle bunu kenara alacağım. Su ısındı. Şöyle içerisine 2 yemek kaşığı çamaşır sodası ekliyorum. Daha sonra şöyle bir tane bulaşık tableti. Bunları güzelce karıştırıyoruz. Bu arada arkadaşlar ocağın altını kısıyoruz. Kısık ateşte daha iyi sökülür o yanıklar. Daha iyi çözülür.
Yavaş yavaş kaynadıkça çözülür. O yanıklar da temizlenir. O yanıklar sökülene kadar bu şekilde kısık ateşte kaynatıyoruz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi kaynadıkça sökülüyor o yanıklar. Yavaş yavaş sökülmeye başlamış. Kaşığı şöyle yaptığınızda ileri geri takılmıyorsa, böyle kazır gibi yaptığınızda yanıklar takılmıyorsa temizlenmiştir. Gördüğünüz gibi su da simsiyah oldu. Böyle kısık ateşte temizlenene kadar kaynatacağız arkadaşlar. Şimdi bazı arkadaşlarımız ne kadar kaynatacağız diye soruyorlar yorumlarda. Temizlenene kadar, iyice çözülene kadar kaynatıyoruz. Bu şekilde. Kaşığı şöyle kazır gibi yaptığımda hala takılan kısımlar var böyle. Yanıklar var. Biraz daha kaynatacağız. Yani 5 dakika 10 dakika süre vermiyorum. Temizlenene kadar kaynatacağız arkadaşlar. Şu kenarları da buharıyla çözülüyor. Buralarda temizleniyor. Karışımın buharıyla. 2-3 dakika daha kaynatacağım. İçerisi neredeyse temizlendi. Kaşığı şöyle yaptığımda kazır gibi hiç takılan bir yanık yok. Temizlendi sanırım. Biraz daha kaynatacağım. İyice temizlensin. Bu arada arkadaşlar videomu buraya kadar izlediyseniz sizlerden ricam kanalıma abone olup yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açarsanız çok sevinirim. Evet arkadaşlar, içi temizlendi. Dediğim gibi şöyle kaşığı şöyle kazır gibi yaptığımda hiç takılan bir yanık yok. Şimdi altını kapatıyorum.
Altını kapattım. Ocağın altını kapattık. Şimdi ocaktan alıyorum bunu. Bu suyu lavaboya dökmeyeceğim. Şöyle süzeceğim arkadaşlar. Çünkü lavaboyu tıkayabilir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar neredeyse temizlenmiş. Hazırladığımız karışımla da kolaylıkla temizleyeceğiz içinde. Şöyle şimdilik kenara alacağım. Daha sonra temizlerim bunu. Şimdi arkadaşlar şöyle hazırladığımız karışımdan şöyle bir miktar alıyoruz. Daha sonra teli biraz ıslatıyoruz. Teli ıslattıktan sonra şöyle arkadaşlar. Şimdi içerisi iyice yumuşadı. Kendi kendine temizlenir, çözülür o. Hiç teli falan bastırmadan şöyle yüzeysel süngerle temizler gibi gördüğünüz gibi çıkıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tek seferde temizlendi. Teli de hiç bastırmıyorum. Bu verdiğim karışımı da deneyin arkadaşlar. Bu karışım da çok etkili. Çok güzel temizler, çok güzel parlatır. Evde deneyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar içini hiç yıkamadan şöyle dışında temizleyeceğiz, parlatacağız. En son yıkayacağım arkadaşlar. Şöyle büyük bir tencereye bir miktar su alacağım. Su şu yanık kısımlara kadar gelse yeterlidir. Şöyle bir bakalım. Evet, yeterlidir arkadaşlar. Ocağın altını tekrar açıyoruz. Ocağın altını açtık. Şimdi tencereyi üzerine koyuyoruz. Şöyle çamaşır deterjanı arkadaşlar. Kenarından etrafına şöyle gezdireceğim. Fazla geniş değil tencere. Sizin büyük tencereniz varsa daha iyi olur.
Yaklaşık 2 yemek kaşığı çamaşır deterjanı ekledim arkadaşlar. Aynı şekilde kısık ateşte güzelce o yanık kısımlar çözülene kadar, sökülene kadar bu şekilde kaynatıyoruz. Daha sonra aynı şekilde hazırladığımız karışımla dışında parlatacağız. Birlikte bir bakalım arkadaşlar, temizlenme var mı? Evet, gördüğünüz gibi su bayağı kirlenmiş. Yavaş yavaş temizleniyor. Şöyle iyice de yumuşamış. Gördüğünüz gibi şu yanmış katmanlar. Şöyle. Biraz daha bu şekilde kaynatacağım. Biraz daha çözülmesini sağlayacağım. Şöyle bir daha bakalım arkadaşlar birlikte ne kadar temizlenmiş. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar su simsiyah olmuş. Tencerenin altına neredeyse temizlenmiş. Yaklaşık 2-3 dakika daha kaynatacağım. Biraz daha çözülmesini sağlayacağım. Ondan sonra temizleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle son kez bir daha bakacağım arkadaşlar. Ondan sonra temizleyeceğiz. Evet, yeterlidir. Bayağı çözüldü. İyice yumuşadı o yanık kısımlar. Şimdi altını kapatıyorum. Altını kapattım. Şöyle bir suya tutacağım arkadaşlar. Çünkü çok sıcak. O yüzden bir suya tutayım şöyle. Gördüğünüz gibi çözülmüş. Neredeyse temizlenmiş. Şöyle hazırladığımız karışımdan bir miktar alıyoruz. Teli biraz ıslatıyoruz. Yumuşadığı için gördüğünüz gibi kendiliğinden temizleniyor. Tertemiz oldu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yumuşadığı zaman daha kolay temizleniyor.
Şöyle gördüğünüz gibi pırıl pırıl oldu. Şöyle aynı şekilde altı da arkadaşlar gördüğünüz gibi tertemiz oldu. Şimdi yıkayalım. Ne kadar temizlenmiş birlikte bir görelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pırıl pırıl olmuş. İçi de aynı şekilde tertemiz olmuş. Şöyle gördüğünüz gibi tertemiz olmuş. Şimdi bir de deterjanla yıkayalım. Şöyle biraz sabun alalım. İkinci sefer karışımını temizlemeye hiç gerek yok. Zaten tertemiz olmuş. Bu şekilde temizledikten sonra yüzünü poşetle de daha iyi parlatabilirsiniz. Bildiğiniz gibi poşet de çok güzel parlatıyor. Arkadaşlar daha da parlak olmasını istiyorsanız cif kremine ve poşetine iyice de daha güzel parlatabilirsiniz. Ama gerek yok. Çok güzel parladı. Şöyle gördüğünüz gibi pırıl pırıl oldu. Aynı şekilde altı da tertemiz oldu.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pırıl pırıl oldu. İçi de dışı da tertemiz oldu. Evet değerli takipçilerim, bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.